Nereden soğuk geliyor? Nereden soğuk geliyor?
Kızım şey, hava perdesi açık değilse oradan geliyor.
Yok abi yok, soğuk geliyor bak.
Efendim? Teşekkür ederim. Buyurun. Merhaba, burada nasılsın?
Kolay gelsin. Şöyle bir dekorasyonunuzu alıyorum. İsmail Bey'de de bitiriyorum videoyu.
Sürekli bırak onu beni al yaptırıyor. Ondan sonra karnın ağrıyacak, süt verme ona diyor, böyle yapıyor. Bırak bırak karnın ağrıyacak, süt verme.
O karnı.
Evet ama şimdi Ha.
İyi. Çok iyi.
Hoş geldiniz.
Aşağısı deniz herhalde değil mi?
Tabii.
Aa, enfes ya.
Ya.
Şimdi burası mıntıka olarak Yeşilköy değil mi? Yeşilyurt değil.
Yeşilköy diye geçiyor herhalde. Florya'ya da yakın burası.
Florya'ya yakın. Evet, evet, evet.
Evet. Florya'ya yakın.
Bu arada sevgili yeğenim Yusuf Yalçınbaş'la e, karşılaştım tesadüfen.
Evet. <laughs>
Ne diyorsun ki Adana nire, İstanbul nire?
İnsan dediğin kuş misali.
Aynen.
Ya Necip abicim.
Senden selfie de yapacağım şimdi.
Necip abicim, bu şu an çekim devam ediyorsa bu mesajım Dürhan'a.
Ediyorum. Çekiyorum. Evet.
Lütfen Necip abiye dört K H D çekim yapan bir kamera gönderiniz.
Mesaj gitmiştir.
Dürhan Bey, evet, lütfen mesajımı alın ve Necip abiye şöyle şanına yakışır bilekten jiroskoplu dört K H D çekim yapan bir makine istiyoruz.
Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır. Mesaj gitti.
Mesaj.
Ama ne derecede algılar veya algılamaz ona ben bir şey söyleyemiyorum.
<laughs> Yo, ben söyleyeceğimi söyledim yani. Bekliyoruz.
Ama ne güzel. Bunu bu suni herhalde yapılmış ya.
Evet, tabii.
Suni bunu oymuşlar, yapmışlar kaya gibi ama o tarafta bir şey yok herhalde.
Tabii. Tabii.
Öyle mi? Parka nasıl iniliyor?
Herhalde dışarı çıkıp böyle geçiliyor.
Ha, öyle yapacağız.
Hı hı.
Neyse uca kadar bir gidip geleyim ben.
Tabii tabii.
Ama şu çok güzel dekor etmişler ya, değil mi?
Güzel güzel.
Ve sende sonuçlanıyor. Yayını kesiyorum. Yok yok.
Ha olur, sağ ol, sağ ol.
Tamam, sağ ol. Teşekkürler.
Ne yapıyoruz? Selfie çekiyor muyuz?
E, çekeceğiz. E, bugünkü tarihi de söyleyelim hatıra olarak.
Tamam.
yirmi beş Şubat e, iki bin yirmi dört günlerden pazar.
iki bin yirmi dört. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı.
<laughs> Tamam. Şöyle geliyorum. Ama birimiz basketçi, birimiz futbolcu.
Tabii.
Neye yaradı bu iş? <laughs> Öyle değil mi?
Oldu. Ayarladık.
E,
Daha güzel oldu.
Tabii, tabii.
anca değil mi? Aynen. Tamam. E, kaç sene oldu ya görüşmeyeli? Yani yüz yüze dört, dört sene falan oldu herhalde.
Ya çok çok uzak değil açıkçası. Yok ya, o kadar olmamıştır.
Yok, koronadan önce.
Ciddi mi?
Tabii tabii, koronadan önce belki gördük, görüştük.
Aa, dün gibi ya.
Tabii canım.
Ha, arada sanki görüştük gibi hatırlıyorum.
Ya, değil mi? Ara- Ya telefon görüşmesi olabilir de.
Yo yo. Yüz yüze sanki. Hadi ya.
Görüşmedik, yok. Vallahi ya, ha şeyde en son düğünde işte Ege'nin düğününde geldiniz Adana'ya.
Düğünde mi gör? Oo, uzun zaman olmuş.
Ondan sonra da bitti. Evet. Sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun.
Evet. Bir dilek daha, bu mesajımı da iletiyorum.
<laughs> Ha.
Şimdi duydum ki Adana'da, hatta gördüm belgeselini, bir sağlık müzesi açılmış. Çok çok da güzel.
Ha, ben onu ben de duydum. Ben de duydum.
Ve özel kişisel teşebbüsle ve sanırım belediyenin desteği ve bir takım hayırseverlerin.
Hı.
Şimdi Necip Köni eniştemizin de büyük arşivini sponsorlarıyla birlikte, inşallah sponsor belediye ve yine hayırsever iş adamları olacaktır.
Evet.
Bir müzeye dönüştürmesini, Adana Müzesi yapmasını diliyorum.
Şöyle söyleyeyim o zaman, madem mevzu açıldı.
Yani çünkü elde bir müzelik malzeme var.
Benim bürodaki e, teknik malzemelerim e, şeyi e, Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesine bağışlıyorum.
Evet.
Ve bunun da işte ön protokolünü yapacağız. Yani eski sinema makineleri var, sekiz milimetre işte şeyler var. <clears throat> Hatta Aydın hocamız var.
Tamam.
<clears throat> E, hocamız, öğretim görevlisi.
Adınıza, adınıza bir orada Necip Köni'nin bağışıyla, evet.
Evet evet, özel bir köşe yapacaklarını söyledi. Ben de onun üzerine ben e, o zaman dedim bu malzemeleri vereyim. Benim bir oda rafta duracağına hiç olmazsa açık açılsın.
Tabii. Güzel de ama yeter ki iyi değerlendirileceğinden emin olun. Bence ama biz işte emin olamıyorum.
Üniversite ya artık.
Yani iyi bir o sağlık müzesini görün.
Üniversiteden de mi emin olmuyorsun?
O, Abidin Paşa'da diye duydum değil mi onu?
Yani ben yerini e, tabii e, yani belgeseli seyrettim, yerini tam bilmiyorum ama çok güzel düzenlenmiş. Yani içi
Ha. E bir Adana'ya geldiğinde beraber de gideriz gerekirse.
e, görün yani öyle bir şey yapmak daha iyi olabilir. Daha çok kişi gezer.
Ama benim malzemem öyle o kadar e, müzelik bir malzeme yok ya, yok.
Vardır ya.
Yok, yok, yok.
Vardır var. Bir, bir de o gözle bakın.
Ben sana benim kitabı gönderdim miydi Çizgilerin Dili diye kitabın?
Tabii imzalı hem de.
Ha, değil mi? O o kitabın işte içinde yaptığım resimler var, şeyler var.
Tabii var. Biliyorum, biliyorum.
Ve bir iki defa sergi açtık Mühendisler Odası'nda.
Biliyorum.
Kozvak Vakfı'nın sergi salonunda filan.
Biliyorum. Ama şu film arşivi var. Adana, Çukurova bölgesi.
Evet. Ya bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri sekiz milimetre filmlerle çektiğim şey var.
Ya ama ya bu değmez mi? Bir, bir...
Ama maalesef ki arşivde e, manyetik alandan ve rutubetten çoğu makara bozulmuş. Hiç kullanamıyoruz maalesef.
Hadi ya.
Onun için de be, benim bir arkadaşım var işte.
Dijitale dönüştürmekle imkanı var mı?
E, Nihat diye bir arkadaşım var. İşte diyor ki dijitale yükle ve onu da daha garantiye almak için YouTube'a koy, YouTube'da depolansın diyor.
Şimdi dijitale dönüştürmek istiyorsanız biz bir Üsküdar'da böyle çok e, işi iyi yapan birini bulduk.
Bir profesyonel.
Hem de e, çok pahalı da değil.
E, tamam, bakarız.
Yani adamda her türlü cihaz var.
Ha, oradan.
Yani e, Mine'de onun adresi var. Yani
O safhaya gelince ben isterim.
valla bir an evvel yapın hakikaten, çünkü çok hızlı bozuluyor.
İşte yapabildiğimleri yaptım ben. YouTube'a koydum farkındaysan.
Evet, biliyorum biliyorum. Ama olmayanları diyorum.
Yapabildiklerimi. İşte olmayanları da tamam.
İşte onları kurtarmak için.
Yusuf'cum e, bu röportajı verdiğin için çok çok teşekkür ediyorum.
İyi dileklerimle.
Bu da güzel bir hatıra. E, ama şu anda değil.
Kesinlikle.
Belki beş sene sonra, on sene sonra çok daha güzel bir hatıra olacak.
Elbet.
Belki biz bu dünyada oluruz, olmayız. O da ayrı bir konu.
Elbet.
O ayrı bir konu.
Olursunuz.
Şöyle ağaçta bitiriyorum işi.
Tamam.
Bak, sen daha yapamıyorsun bahane.
Kaçıyorum.
Zaten yapılıyor mu yapmayın.
O dedi ya ki o dünyanın şeyini aldı. Havasını aldı. Yok canım, biz demek yok yani. Bizim evde şurası ya. Şurası yani. Ablaya teşekkür ediyorum. Dayı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok güzel, teşekkür ederiz. Olur ama haberleşiriz. Yani olur ama haberleşiriz şu an.
Şu an haberleşmeye gerek yok, şu an diyor.
Bizim araba sana göre. Bizim araba şu. Abi ne çekiyor?
Video çekiyoruz.
Seni.
Şu anahtarı alabilir miyim? B C N beş yüz altı var ya. Kart var bende ya.